Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mutlu arkadaşlar. Bugün bir sunucuda, yani oyunggg'de şurada gördüğünüz üzere sandık oyunu oynayacağız arkadaşlar. İçeride sandıkları doldurduk. Burada da arkadaşlara sıraya geçirdik şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. İçeride 9 tane sandık var arkadaşlar. Lan Fatih ölme, al şunu ye. <laughs> Şimdi arkadaşlar şuradan beyaz yerden, yani sırayı buraya koydum. Emis Alican birinci sırada, Muhammed, Abdullah, İsmail, Fatih, Rahatsız, Levobia, Hasan bir de Sebua. Emis Alican nereye dolaşıyorsun lan sen? Heh. Şimdi sırayla gel. Gel aga gel. Gel gel. Seç bakalım birini, seç birini. Reis seç bakalım birini. <clears throat> Ben şöyle envanterimi kapatayım bakayım. Bunu mu seçtin? Kanka dur. Kanki boş çıktı bu ya. Boş çıktı. Daranant. Alican uza. Şimdi sıra Muhammed'de. Muhammed buyur gel. Yakışıklı Muhammed. Hadi bakalım seç birini Mami. Mami. Sana güveniyorum Mami. Hadi oğlum seç. <clears throat> Hangisi bebeğim? O mu? Boş çıktı. Oğlum ben sandıkların içine bir şey koymadım yoksa? <laughs> Boş. <laughs> Ulan <laughs> ne oluyor lan diyecekler. Sırada Abdullah KSN var. Yakışıklı Abdullah. Buyur gel dostum. Dındırı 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 dındırı. Hadi seç birini Abdullah. Bu mu? Asil cici göğüslük. Dayı alsana onu. Ha pardon. Takas atacağım sana. Takas Abdullah. Al reis, onayladım. Arkadaşlara böyle hediyelerini verebileceğiz. Çünkü eşya alamıyorlar yerden adamda. O yüzden verdik. Abdullah'a da verdik. Şimdi sıramızda Fatih Tu var. İsmail kaçın. İsmail mi var lan? Muhammed girdi. MC Alican girdi. İsmail sen mi varsın lan? Ha doğru doğru İsmail var. Yürü lan. Zaten yerinden çıkmışsın. İsmail Winner 66. Kırıyoruz. Anahtar çıktı. Atmaya gerek var mı İsmail? Bak 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. <laughs> Atmaya gerek yok. <laughs> Ya da dur dur. Atayım tamam dur, atayım dur. Takas İsmail Winner.
Lan İsmail uzaklaş, takas atacağım. Al bebeğim. 4 tane bundan, 3 tane bundan. Tamamdır. İsmail'e de verdik. Sıra Fatih Tug'da. Gel bakalım Fatih. Bak bak bak, bir öne geçiyor bak. Ayıp ayıp, yaptığınız ayıp. Fatih onu mu seçtin? Kırıyorum. Ne çıktı lan? Şöyle Edi seç, şey Asil Cici seç çıktı lan. Takas. Fatih Tuk. Gönder aga takası. Sen takas attık takas. Heh. Şöyle koyalım Fatih. Asil Cici pantolon, Asil Cici kaskı, Asil Cici ayakkabısı çıktı. Asil Cici göğüslük de birine çıkmıştı ama. Tamam, reddet. Başarılı. Fatih Tuk'a verdik. En iyi Fatih Tuk'ta çıktı. Şimdi bakalım. Rahatsız buyur gel. Hileci. Kaynakçı rahatsız geç. Rahatsız kırıyorum. Bir tane elmas. Atayım mı? Bir elmas. Boş ver, rahatsız kalsın. At derse atacağım. Abi. <laughs> Abi çıkmadı abi. Bu olmaz değil mi? Oldu bile. Şimdi Levobia. Levobia buyur gel. Yakışıklı Ninja Levobia. Üstünde siyah beyaz bir şeyler var işte. Onun ne işe yarıyorsa bilmiyorum. Yani önceden her yerde vardı bu. Seç birini Levobia. Kırıyoruz. Elitra botu çıktı. Takas Levobia. Elitra botu çıktı. Gönder aga. Kullandım zaten ben bunu azıcık. Ama olsun, sıkıntı değil. Kullanılmış. Takas şey yaparsın. Tamir yaparsın. Sıra. Kaçılın lan. Hazcında. Tamam Hasan git. Yürü. Kaynak yapmayın oğlum. Hasan yürü. Seç. Hasan buyur. Hasan bu ne? Hasan bu ne Hasan? Ne çıktı sana? <laughs> 131 like. Takas. Hadi Hasan'a atalım. Allah'ım taşah yazdım. Allah. <laughs> Buyur kardeşim. Al bir tane daha elmas vereyim. Kardeşim çıkan bu kadar. Ne edeyim şimdi yani? Gittin gittin taşı seçtin. Sırada sona kalan Sabuyi. Sabuyi buyur.
Sabu'yu yakışıklı yakışıklı geliyor. Hadi seç. Sabu'yu bu senin. 2 adet fener. Dur onu ben alayım birer. Takas. Ne lan bunun adı? Sebuyi. Az uzaklaş. Heh, şöyle atayım. Dur atamadım. Lan Sebuyi uzaklaş. Heh. 2 adet fener. Evet arkadaşlar. Sonuncu hediyemizi de verdik. Önemli olan 2 tane şey vardı. Çünkü neden önemli olan bir şey yoktu biliyorsunuz mu? Çünkü bakın bekleyin göstereceğim. Şöyle canlı yayınlarda şurada bir sürü şalkırım vardı benim. Madenlerim vardı. Mesela bakın şurada madenlerim falan vardı. Madenlerimi çalmışlar. Şurada şalkır boxlarımı hepsini çalmışlar. Sonra burada odun yerini boşaltmışlar. Bir bu var. Sonra kum, ha, toprak kum bak. Mesela burada bir sürü kum vardı, çalmışlar. Sonra tarımımı bozmuşlar. Mesela burada kumları çalmak için böyle buradan kırmışlar falan falan. Bakın bu satır gitmiş. Sonra şurası şöyle full gitti. Yani eşyam kalmadığı için ben de fazla bir şey koyamadım. Asilcici işte setim vardı. Bir göğsünü bir yere koydum. Ayakkabı, kafalık, işte bir de pantolonu bir yere koydum. Sonra elitra botum vardı. Onu şuraya koydum. Çıkan çıktı yani. Beyler gelin yanıma. Foto çekinek. Gel bakalım. İsmail Can var yanımızda. İsmail Winner geldi. Hazal Sıcı Muhammed geldi. Lan oğlum Hasan kaçtı yanımdan. <laughs> Önüme geçmiş. O arkada kim var? Rahatsızlı Abdullah bir yerde sıkışmış. Alın size kaynakçılar. Tipak. İşte arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha çok böyle sandık oyunları ya da başka bir oyunlar istiyorsanız video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Şöyle bir hakikaten bir 100 like'a geçersek çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.